Seko mu var? Başka da var mı?
Herkese selamlar. Bir internet kafe seremonisinden daha merhabalar diliyorum.
Canım sekizdi, mecbur pustum beyler.
Ee, keyifli geceler.
Uzaktan yok herhalde.
Ya her yayında bir anlam içersin, o yayının bir önermesi olsun, bir kıssadan hissesi
Sağdan
Ah be, sağdan gösterdi kendini.
olsun, bir takım çıkarımlar yapılabilsin istiyorum.
Kaçamadım. Solda pardon Mustafa.
Bu tabii benim her görüşüm kesinlikle doğrudur anlamına gelmiyor.
Solda mı? Kendi base'inde, kendi base'inde.
Yanlış bile olsa o yanlışın bana ait olması hoşuma gidiyor.
Kendi base'inde
Ki yanlıştır da demiyorum zaten.
Ya vurur ya.
Mustafa kaç health'in var?
Ee,
Sen hiç alamadın abi.
şu insani yardım olayıyla ilgili konuşacaktım.
Öyle amına koyayım.
Hani şöyle bir kanı var ya, işte
Abi.
İki falan can.
bizim insanımız, bizim millet yardımseverdir, hoşgörülüdür, barışı sever
Basamadım en orada ya. Sağdan geliyor. Ha yok. So solda Serhat abi, solda. Be.
vesaire. Bizim millet derken abi bu coğrafyada yaşayan herkese
Şeyi bitmese alırdım ben.
Sen o mermiye dikkat etmiyorsun amına koyayım.
diyorum. Kimliği ne olursa olsun umurumda bile değil orası.
Biliyorum oğlum da sıka sıka.
Bombaya oturdum ben.
Doğru, pek de yalan değil.
üç canım var amına koyayım.
Ama iyilikle vurdum duymazlığı, sevgiyle
Soldan iki tane geliyor. Oğlum ben canım on yedi ile başladım ya.
Öyle mi?
öngörüsüzlüğü,
Alacağım.
Vallahi istiyorum ha.
yardımseverlikle sorumsuzluğu birbirine karıştırmamak gerektiğine inanıyorum ben ve kaldı ki bunun da
Sağdan geliyor iki tane.
Oğlum yine sensin.
çok da insani ihtiyaçlar, insani sıfatlardan dolayı yapıldığını değil, bir grubun içerisinde yer alma eylemi olarak gerçekleştirildiğini düşünüyorum.
Kendi base'lerinde. Bizim base'tekini aldım. Kendi base'lerinde. Ya çok abi çok yavaş geçiyor silah ya.
Bunu bireysel iyilik olarak değil de bir sınıfın kampanyasıymış gibi görüldüğü için yapıldığını düşünüyorum ben.
Kendi base'inde canı az. Kaç kişiler? Ah be. Lan. Lan vurdu.
Çok az canı.
Helal lan, helal lan.
Çok az canı.
Şimdi <clears throat> birileri çıkıyor diyor
Ateş direkt öldü.
Belli olmaz.
ya,
Burada dur.
Ah be.
işte tüy bitmemiş yetimin hakkını soracağız diye yaklaşık bir on beş
Peki.
Adam demiş daha dolu.
yıldır, yirmi yıldır falan.
Daha dolu şey.
Öncesinde de söylenirdi, tüy bitmemiş yetimin hakkı, tüy bitmemiş yetimin hakkı, tüy bitmemiş yetimin hakkı.
Kim o?
Milletin umurunda oldu mu?
Lan amına koyayım, takıldım çıkamadım ya.
Olmadı.
Normal
Sana takıldım kanka.
Yani her ne kadar
Mustafa parayı geri aldım.
Sana adamlar birbirine çarpınca ilerleyemiyoruz.
padişahlık da kalksa,
beş yüz bastım.
O çok sıkıntı.
İkinciye boşalttılar.
saltanat da kalksa, bu millet ulufe almayı seviyor, parayı
Lan o yanımdaki kimdi, bomba yapamadım.
Sağdan geliyorlar beyler.
seviyor. Hani tüy bitmemiş yetim metim diyoruz ya, diyorlar daha doğrusu.
Bizim neydi?
Kanka bizde bomba yok mu? Bir, bir kişi kaldı.
Var yok kanka, şey olunca ortadan alıyorsun işte bombayı.
Karşılığı yoksa bu lafı tekrarlamanın anlamı yok demektir.
Bombayı ortadan alıp biliyorum sen onu.
Mermi azaldı.
Bir karşılığı olmadı şimdiye kadar.
Ortaya gidiyorsun, orada hemen.
Einstein'ın çok sevdiğim bir sözü var.
Biz kazandığımızda gidebiliyoruz bak.
Aynı şeyleri deneyerek farklı sonuç elde edeceğine inanmak ahmaklıktır diye.
Ego. Yaşıyorsan hemen ortaya gidiyorsun, oradan oluyor.
Şimdi tüy bitmemiş yetim. Adam diyor ki yetimin hakkı bana ne?
Orası boş, o yok ya.
Tüy bitmemiş bitmemiş bana ne?
Tamam başka bir şey yok.
Öyle abi. Ya bir kitlenin içerisinde yer almak için hareket ederler. Onların iyilik tanımlaması aslında kökeninde bu vardır. Sürünün parçası olmak, benimsenmek, kabul görmek. Çünkü kabul görüldüğü zaman değer atfediliyor zannedilir kendisine. Psikolojide de bir şey var ya, dikenli tel psikolojisi. Adama ya da kadına ağzına geleni söylersin. Bu onu tanıdığın adam yerine koyduğun anlamına geleceği için senin ona yaptığın
Abi bir şey oldu amına koyayım.
Kaçarken kaçlarken gitti lan oradan.
küfürler, hakaretler ya da eleştiriler, tenkitler onda pozitif anlamda işe yaramaz.
Vallahi bakmadım kanka ya.
O, o an "Hmm, ben galiba adam yerine konuluyorum ya" der
Allah Allah. Bomba yaptılar mı? Ne oluyor?
Abi.
mesela.
Abi bana da bak.
Onda bu etkiyi yaratır o. Bizim milletin sosyokültürü çok farklıdır.
Oğlum Bebo paylaşmaya başlamış. Tebrik adama verdim.
Şöyle söyleyeyim mesela İskandinavya'da çocuğunu gezdiren bir çift olsun.
Sağdan geliyorlar.
Çocuk da bebek yani beşikte olsun, tamam mı?
Bizim base'teler. Aa bir tane daha gelmiş buraya.
Ya da olmasın abi, iki ayağının üstünde yürüsün.
Kanka sağdan soldan amına koyayım her yerden geliyor ya.
beş yaşında olsun, altı yaşında olsun fark etmiyor.
Serhat abi şu oyuna kendini ver gözünü seveyim ya.
Gidip de orada akıcık pukucuk yaparsan o çocuğa, o çocuğun muhtemelen annesi babası sana çok güzel bir tazminat davası açabilir.
Abi bahis yapıyorsun amına koyayım. Oğlum bahisle alakası yok. Bombalardan kaçamıyorum. Hepsi sağdalar.
Niye mi? Çünkü senin hakkında şikayetçi olacaklar. Sebep gayet basit.
Vallahi şeye mi gitti ha?
Bu adam ya da bu kadın benim çocuğumu taciz etti diyecektir muhtemelen.
Bak bıraktım komple. Hadi.
İskandinavya'da kültür öyle ama işte Akdeniz ikliminin hüküm
Buna koyayım.
Abi onu alman lazım Muhammed.
sürdüğü Türkiye gibi yerlerde git bir çocuğa akıcık bukucuk yap, muhtemelen annesi babası şey der ya, ay benim çocuğumu seviyor der.
Abi Ya. Tamam da ön- ya ortada bir adam vardı onunla uğraşıyordum. Hadi bak kırarsak sayıyı.
Yani sosyal kültür çok önemli bir şey. Sosyal antropoloji çok kıymetli bir şey. Bu bir takım insanlar, sözde muhalifler hani diyorlar ya, tüy bitmemiş yetimin hakkı.
Hadi bak şimdi bombayı al. Uça bak oğlum. Geçişe bak. Geçişe bak. Geçişe bak.
Sen neyin hakkını soruyorsun? Kimin umurunda oldu şimdi?
Sağda
Ya milletin bir kısmının değil, kendi çoluk çocuğu bile umurunda olmalı ki.
Soldan geliyorlar. Soldan geliyor.
Ya kendi çoluğunu çocuğunu düşünmeyen, hani deniliyor ya kardeşim çoluğunu çocuğunu düşün, bak geleceğini yakıyorsun, bunlar umutsuz on dört on beş yaşında siyaset
Nerede?
Orada bizim base'e gidiyor.
düşünüyorlar, kafalarını iki ellerinin arasına almışlar, yapma etme bu yol değil, akıl var mantık var deniliyor ya.
Vur Serhat abi.
Karşılığı oldu mu?
Lan oğlum. Yemin ederim denk geldi Musti vuramazdım yoksa.
Olmadı abi. Olmaz. Niye? Çünkü bazıları kendi çoluğunu çocuğunu bile düşünmüyor.
Al, al.
Tüyü bitmemiş yetimi mi düşünür?
Sabah sen Vallahi benim canım yüksekti. Her mermiye gittim ya.
Ne?
Bazıları ulufeyi seviyor. Öyle ulufe dönemi kalktı padişah. Ya kardeşim ka- kolay gitmiyor bunlar belli ki.
Ortadan çıkacak. Benim erken Yapamadım ki abi ya.
Niye hep aynı söylemler? Bazı muhalifler bunların acaba hiç mi bir sosyologlardan, psikologlardan, toplum bilimcilerden oluşan ekibi yok yani?
Otur. Gidiyor sağdan geliyor.
Hiç mi yok?
Kanka önümde durdun.
Hiç mi yok?
Vallahi.
Lan.
Oğlum önce sola çıkıyorlar ki adamla karşılaşmasın.
İnsanların istedikleri ilk şey belli bir sürünün içerisinde yer almaktır. Genelde insan psikolojisinde bu böyledir. Bu toplumu tanımlamıyorum bunu diyerek.
Hemen O dört alın ortaya geçin.
O dört Bak
Abi tamam da bak
Ama bu kitlenin
yetişmiyor.
diğer aşağıda çalmıyor.
içinde yer almayı hayat garantisi olarak gördükleri için isterler.
Bomba abi bomba. Tamam lan abicim bak ortaya uzarsan yetişemiyor yani yapacak bir şey yok.
Mesela şöyle düşünelim. Aslanlar niye sürünün içinde yer alırlar abi? Tek başlarına doğada ayakta kalmaları mümkün olmadığı için.
Üç kişi. Lan bizim base'teymiş.
Onun gibi düşünelim. İkincisi, parayı seviyorlar.
Dur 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 bırak.
Açık konuşmak gerekirse parayı ben de seviyorum ama amaç olarak görülmesi midemi bulandırıyor.
Yani o çok az kaldı. Helal lan. Bak ortaya geç hemen çağ aç üçlü O dördü al hızlıca ama.
Bazılarının istediği tek şey para.
Olmasa da ben çağırırım ortaya.
Ben bu insanları aslında kısmen seviyorum.
Çok canı çok az bas bas bas.
Çünkü bu insanların fiyatı çok pahalı da olsa, fiyatı çok aşağıda da yer alsa her zaman satın alınabilir
Ortadan geldi.
Ananı sikim iki tane aldım ya.
olduklarını gösteriyorlar. Ben satın alınabilir adamı ve kadını severim.
Arıyorum kanki.
Onların duruşu yoktur, omurgası yoktur, kimliği yoktur, görüşleri yoktur.
Sol geliyorlar.
Bir şeyi savunurlar, ertesi gün reddederler.
Bizim sağda var. Birini aldım.
Onlarda her zaman satın alınabilir bir şeyler vardır.
Karşıdayım.
Böyle insanları seviyorum ben. Hani bazıları diyorlar ya, ya ben işte R T V okurken bizim bir
Ama aldım ya.
Helal lan.
hocamız vardı. Bir tane gazetecinin adını vermişti ve aldığı rüşvetten bahsetmişti. Ferrari almış. İşte sizce bu etik mi değil mi, olur mu olmaz mı falan filan demişti.
Kimdi o? Isırdım kaçtım. Soldalar.
Sınıftaki herkes yanlış ya, olur mu ya, ahlaksızca bir şey ya falan filan. Valla bir ben çıktım dedim ki hocam dedim bakın o meslek yapılacaksa, o meslekte o insan gibi başarılı olmak isteniyorsa satın alınabilir bir insan olduğunu göstermesi gerekli o kişinin.
Gel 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 gel. Oğlum adam tek başına. Gel.
Hiçbir şey başaramasa bile, kendisine bile çok yanlış gelse bile, kendisine bile çok ahlaksızca gelse bile sırf yükselmek
Geldi geldi burada. Aldım soldakini aldım. Bir çekil ya. Nerede diğeri?
Ortadan soldan geldi.
istiyorsa o rüşveti alacak, satın alınabilir olduğunu gösterecek ki başarılı olsun.
Nerede solda? Ananı sikim ya.
Bu kolay yol ve birinci yol. İkinci ve zor olan yol gerçekten mücadele göstermek, satılık olmadığını göstermek.
Şuna dokunuyorum zaten uçuyor.
İşte o zaman Uğur Mumcu gibi, Uğur Dündar gibi bir insan olabilir. Ama bu çok zayıf ihtimal, zor ihtimal, gerçekten emek isteyen bir ihtimal demiştim.
Şimdi o şanslı.
Bence doğru söylemiştim. Sınıftaki herkes mal gibi. Bizim sınıf güzeldi gerçi, iyiydi de. Olur mu ya falan ya, geçin bunları ya.
Kaç kaldı oğlum?
Geçin bunları. Şimdiye kadar da siyasetçiler hep böyle yaptı. Bir tane dinozor, bir tane sol gerici,
Lan oğlum iki kişi
Ah sağdan girdi base'e girdi.
sözde Atatürkçü,
Sağdan. Canaz. Canaz vur.
yumurtası pişsin diye memleketi satabilecek birisi yıllarca insanlara
Helal lan. Helal lan. Helal olsun.
Kömür aldınız mı? Makarna aldınız mı? Alın alın, onlar sizin hakkınız dedi ya bu dinozor.
Ortada ortada geliyor. Beyze geliyor ortadan.
Şimdi bu dinozorda beş kuruşluk akıl olsaydı bu lafları demezdi.
Ortada Ali Ali.
Madde bir. Sosyal devletçilik zaten bir devlette olmak zorunda. O insani yardımlar ihtiyacı olanlara zaten ulaştırılmak zorunda.
Kaç canın var Erdem?
Sen bunu bir defa siyasi malzeme konusu haline getiremezsin. Madde iki, bu ters tepen bir şey. Bizim millet zaten ülkeyi seviyor. Bizim millet diyor ki ya he, bu o kadar laf söylüyor, söz söylüyor.
Ortadan geldi.
Acaba yarın öbür gün bu sosyal yardımları mı kesecek? Bize yardım mı etmeyecek? Bu ne diyor ya diyor. Zaten senin adın çıkmış. Bir de millet tedirgin oluyor bu yüzden. Bir geri zekalı bile bu salak herifin yaptığını yapmazdı. Yıllarca kömür aldınız mı makarna? Hayırdır? Veriyorlarsa alacaksın tabii. Ayrıca bu bir lüks değil ki, zaten olması gereken bir şey. Sosyal devlet yardımını yapmak zorunda.
Bizim base'de.
Bunun lafı söze edilmez ki. Bu bir siyasi malzeme olarak kullanılmaz ki.
Oy! Helal lan Sumala. Canın kaç?
Sen insanlara diyeceksin ki kardeş, ben sana ne sadece balık vereceğim ne sadece balık tutmasını öğreteceğim.
Kanka bir anda nereden döndü? Sikici. <laughs> Helal lan.
Ben sana ikisini birden yapacağım diyeceksin.
Ben onu aldım o beni.
Başarılı olmak isteyen böyle yapar. Bir ta- bazı bölücüler kalktılar dediler yıllarca sapır sapır şehitlerimiz geliyor. Biz sevgi istiyoruz, barış istiyoruz. Şehitler geliyor. Bu, bunlar sevgi istiyorlarmış, barış istiyor. Ne zamandan beri savaşıyoruz ki lan? Sadece savaşın olduğu yerde barıştan konuşulur.
Kaç kişiydi lan? İki kişiler abi.
Sapır sapır barış istiyorsan ağzını açacaksın.
Ömer helal lan.
Ağzını açacaksın.
Kanka bir şey diyeceğim. Bence sen pus adama yardım et.
Boy boy fotoğraf çektirdiğin itlerine bir terörist demesini bileceksin.
Bu adam tek başına kaldı. O çok azaldı. Bayağı azaldı kanka.
Ama çok güzel sattılar bunu. Çünkü en iyi propaganda hiç propaganda yapmıyormuş, yap, yapmıyormuş gibi davranmaktır.
Abi solda. Ne mi ya?
Bizim millet mağdur edebiyatını sever.
Ne diyor lan?
Bunlar gidiyor.
Ulan Mustafa hep alıyor.
Siyasetçilere bakın, dikkat edin.
Oynamıyorken vurdum.
Bazı siyasetçiler miting yaptıklarında, ki miting bence bir ayıptır.
Tamam ya. Ya.
Sürü toplar gibi milleti toplamak nedir ya?
Abi.
Milleti ayağına çağırmaktır. Sen milleti ayağına çağırmayacaksın. Milletin ayağına gideceksin. Bu işler böyledir.
Ben alamıyorum.
Gelişen dünyada bu böyle.
Alınca bomba alıp dayak veremiyorduk abi.
Her neyse,
Abi. Abi bak bir de
Ultiyi açıyorum.
dikkat edin. Sözlerinde kesinlikle
oğlum niye bunu
otuz on sekiz oğlum.
birkaç tane atasözünü kullanırlar. Deyimi kullanırlar. Bu bir. Madde iki. Allah, kitap, inşallah, maşallah kelimeleri ağızlarından kesinlikle eksik olmaz. Bunu vurgularlar. Bu iki. Madde üç. Duygusal yoğunluk istedikleri zaman, duygusal refleks istedikleri zaman, pohpohlanmak istedikleri zaman cümlelerinin sonunu uzatıp seslerini yükseltirler.
Gelmişler.
Mesela örneğin, işte biz bunları yapmak için geliyoruz derler.
Ya Mehmet oğlum vurma vurma.
Dikkat edin ama işe yarıyor.
Oğlum ne yapıyor?
Abi bak yetişemiyoruz.
Bu toplumda işe yarıyor.
Gözünü seveyim şunu deyip durma ya. Ortadan yetişebileceğini anlarsa zaten.
Bunların <laughs>
Yetişebilecek olsan alır. Sağdan geliyorlar. Base'teyiz. Base'ten koş koş koş.
P R'cıları, tanıtımcıları her kimse bir müddet iyi götürürler.
Lan atıyor musun?
Abi adam bizim base'te.
Bir müddet dedim bayağı bir.
Canı kaçtı, canı kaçtı.
Yani Atatürk'ümüz bile, bu ülkenin kurucu babası bile bu ülkeyi on beş yıl idare etti ya.
Bana değmedi, benim yanımdakine değdi kanka.
on beş yıl yönetti yani.
Bombanın ihtimali geliyor.
Bunlar iyi götürdü. Sattı mı sattı, gitti mi gitti. Bu saatten sonra gitse de umurumda değil, gitmese de umurumda değil.
Ortadan geldi.
Ben sadece bunları söylemek istedim.
Havaya atıyor bir
Ben abi oynarsın.
Herkese sevgiler.
Ben bakayım.
Özür dilerim.